Oh be, daha yeni kalktım. Çok güzel bir gün ya. Daha yeni kalktım vallahi. Ben bugün arkadaşlar denize gideceğim. Çok mutluyum gerçekten. Denizde çok eğleneceğim. Bir dakika, elmaslarımı almayı unuttum. Denize gideceğim için elmas çok gerekli. Gizli geçitimden alayım. Gizli geçitimde vardı. Hmm, gizli geçitimde yok mu? Dün kaç tane elmas almışım? Bu sefer netherite alayım. Netherite'la belki ucuzlaştırırım. Hmm, netherite çünkü Netherite'la kaç oluyordu? Benim yemekler on muydu? yirmi miydi? Unuttum. Son şimdi sorarım. Hadi o zaman denize gidelim. Öf. Hatırlıyor musunuz? Orada Nether portalı vardı. Demir golem onun içinde vardı. Şimdi gitmiş oldu de, e, demir portalı. Nasıl, neden gitmiş bilmiyorum. Aa. Hadi bakalım. Hmm, neresi? He, şu yoldan gidiyoruz. Arkadaşlar. Hadi biraz koşak ya. Otelin yanında zaten. Hatırlıyor musunuz? Biz bu otele gitmiştik. Ne güzeldi lan. Yüzmüştük böyle. Oha. Bakın bu sert bloklar. Ve oraya yeni deniz yapılmış. Bakalım o deniz nasılmış. Nereden gidiyoruz oğlum? Şuradan herhalde. Evet evet. Oha, o kadar mı yürüyeceğiz? Neyse biz yürürüz ya. Koşarız biz.
Hadi bakalım ne oldu. Merdiven. Of, canım gitti. Ac acıdı ya ayağım. Oha, denize girmeden önce bir yemek yiyek mi? Ben çünkü çok acıktım. Denizde yem acıkmayalım yani. Hemen şuradan gidelim. Selamünaleyküm. Ben alayım hemencik yemeklerimi. Bunlarla sepet herhalde. Ya da altmış dört tane alak ya hepsini. Tamam. Nereye koyacağım bunu? Neyse. Hem buraya. Şimdi ben bunlardan bir altmış dörtlük falan alayım. Heh. Merhabalar, ben çiğ somon balığı aldım. Bir adet de bif, pişmiş biftek aldım. Kaç T L hepsi? E, Netherite'la kaç T L? Oo, Netherite'la çok az. dokuz T L. Ne? Yes be. Atayım dokuzu. Bu kadar ucuz olacağını bilmiyordum. Paramızı harcıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Sepetle sarayım şöyle. Sepetle sarmam lazım. Ay. Sepetimizi alalım şöyle. Sepetin içine netherite'larımızı da şunları da koyak. Netherite'larımız cebimizde kalsın ya. Sepetimizi de şöyle şöyle alak. Tamam, sepetimizi aldık. Önce bir yemek yiyelim. Yemek yeme alanı yok lan burada. Biz nerede yiyeceğiz? Şurada. Ha. Şurada oturak yiyelim. Poşetteki <clears throat> şundan ben bir stek alayım be. Çiğ somon. Çok severim ha.
Oh be. Çok güzel tadı. Önce bir yemek yiyelim. Sonra ne yapalım biliyor musun? Ba- oltayla balık tutar bir de var ya. Bir denize girek hadi. Oh be. Tamam ben doğdum. Geri sepeti koyak. Sepet burada kalsın mı? Hadi şimdi bir balık tutak. Nerede balık tutma yerimiz? Allah Allah. Nerede lan? Orada mı yok? Ben bir şuna sorayım. He, teşekkürler abim de. Balık tutma yeri neredeydi? Şu karşıda evladım. Karşıda mı? Neden herkes evladım diyor? Herkes yaşlanmış. Evet şu karşıda. Oh be. O ne lan? Bakalım mı oğlum? Üstümüzü nereye? Buraya mı koyuyoruz? Evet. Biz bir denize atlayak bakalım o neymiş. Şöyle bir bakalım. O ne lan? Benim mızrağım bu. Balık yakaladım. Öldüreceğim seni balık. Öldürdüm yes. Nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? Ben burada mı kalacağım? Neyse şu çift'i yavaşça kırak. Ha. Bir balık tutak be. Değil mi? O bizim kıyafetlerimiz bunlarmış. Tamam iyi. Arkadaşlar siz kendi üstünüzü tek başınıza giyebiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Oh be giydim. Bakalım mı? Çok yakışıklı oldum. Oha. Lan bu ne? Iy, kirpi balığı ağzıma batar.
Oğlum. O ne? Gelmeyecek. Hadi lan. Şöyle yapayım mı? Of, bir tane balık. Nimet nimet. Hadi lan biraz daha balık tutalım. Oradaki balık. Oltam yetmedi. Bunda. Az önce oradan geliyordu ya. Oha, hadi. Yes, bunları ben omuzumda taşıyorum. Çok eğlenceli değil mi balık tutmak ya? Oo, bir tane daha. Balık satarım vallahi ben. Şöyle. Kötü balığı yemeyiz biz değil mi? Atar. Boğazımıza batar. Tamam, şimdi bunları biz yiyek ya. Biz doyduk. Oltamızı da yerine bırakalım. Bu kıyafetlerimizi de kendi kıyafetlerimizi giyek. Denize girek mi? Oğlum cebimizde kalsın. Denize girek şimdi. Hadi bakalım. Oğlum çok en sevdiğim gün oldu bugün ha. Denize giriyorum ya. Ben direkt atlayacağım. Of, çok rahatmış. Oha, mızraklıktan, mızraklardan kaç tane var? Seni avlayacağım ben.
Sana tek attım. Lan gelin lan bizim şehrimize. Yazık ineği de ama ne yapalım. Of. Yallah. Oh be. Çok rahatmış lan. O ses nereden geliyor lan? O ne lan? Köpek balığı mı gelecek? Korktum lan biraz. Tövbe estağfurullah. Allah akıl fikir versin onlara. Çökecek mi yoksa lan köpek? Lan ben çıkamıyorum. Kapıya saplarım bunu. Uf. Uf. Bu kapıyı çökertir ha. Vallahi çok güzelmiş deniz ha. Bir daha umarım böyle ses duymayız. Selamünaleyküm. Balık, seni öldüreceğim ben. Aa ne kadar güzel. Ben bunu öldürmeyeceğim. Oha bu ne? Bakayım. Ben bunu yiyeyim mi lan? Bak bu çiğ et ama ben ne diyorsam yiyorum. Hı? Canım gidiyor lan. Ne oluyor? Lan boğuluyorum. Lan. Oh. Bir, iki, üç. Uf. Balıklar atak mı? Allah kahretsin. Mızrağım seni kurtaracağım. Benden korktu. Lan gel lan buraya. Yazık değil mi? Ama öldürdüm. Ne yapalım biz bunu etini yiyoruz. Lan mızrağım nerede? Ha buraya kaçmış. Yerin altına saklanıyor. Korkuyorum oğlum. Nimet nimet. Oh be. Hadi o zaman biz giysilerimizi gidelim.
Oh be. Oo. Adı neydi? Öçü Mahmut Huriyev ne? Nuroğlu. Nur mu? Allah Allah, kız mı lan o? Lan bu ne? Çok güzel tuz. Lan bu tuz. Neymiş adı? Beyaz beton tozu. Lan bu beton mu yoksa? Ana onda da bu. Merak ettim. Bir dakika şunu kırayım. Ya da direkt şunu koy ya. Bu kum mu? Bunu ben denize koyunca ne oluyor? Beton mu? Oha. O zaman beleşe alabiliriz biz beton. Etrafı kirletmeyelim. Neyse. O zaman biz gidelim. Arkadaşlar sonra videoyu bitireceğim. Buradan işimiz bitti bizim. Şu mızrağımızı da alalım. Şehrimiz orada böyle ne kadar güzel değil mi? Oğlum zıplıyorum da şimdi çökmesin. Vallahi korkuyorum. Alta çökeriz vallahi. Hı? Şunu şöyle kapatak. Yollara bak, çok güzel be. Ben buradan direkt oraya gideyim. Arılarım buradan çıkmasın lan. Arılara bakayım. Bal yap yapmışlar mı? Yeriz onun ballarını biz. Selamünaleyküm. Lan biz poşeti evde unuttuk. Orada unuttuk. Tüh be, alacağız şimdi. Allah'ım. Neyse Allah ya. Lan boşuna gelip geldik. Allah belanı vermesin ya. Neyse çıkalım şuradan.
Lan koş koş ya. Ne böyle boş boş duruyor. Yaya geçitini de bile yapmış. Allah kahretsin ya. Videoyu yetiştiremeyeceğim. Umarım yetiştiririm. Lan kapıyı bile kapatmayacağım. Bana ne bana ne. Allah belanı. Nerede lan? Şöyle bir koşak. Oğlum. Nerede lan bu? Ha, burada nerede? Allah Allah. Ben nereye koymuştum en son? Lan biri mi aldı diyeceğim? Almadı. Kesin çaldılar lan. Hainler. Lan keşke unutmasaydım ya. Keşke unutmasaydım ya. Allah'ım ya. Bütün param boşuna gitti lan. Allah kahretsin. Ben evde de yerdim onu. Neyse artık bitti. Ağlar ağlayacağım ya. Kim yaptıysa var. Onun ben ağzını sıçacağım lan. Bırak gitsin mızrak. Yeri bana geldi ya. Lan git lan, istemiyorum seni de istemiyorum. Tamam. Git lan gerçek. Of ya. Abi ne yaptım ben ya? Almış mıyım? Yok. Koy lan şunu da. Hızlı lan. Hmm, lan ben nasıl unuturum lan? Babasın ya. Neyse eve dönek. Marketten alırız.
Marketten yenisini alırız ya. Gerçekten nasıl kaybolabiliriz? Ee, nerede benim çıkış? Kafam o kadar karmaşık ki. Nerede lan? Şurada. Ha. Neyse sanırım. Ben marketten bir şeyler alayım ya. Lan bu ne ya? Hep her yeri çimenlendirmiş, önümü göremiyorum. Bu ne lan? Bu ne ya? Kır şu çimeni ya. Kaç bin tane çimen var oha. Şunu koy, yapamıyor muyuz? Herkes yapıyor. Ha, koy şuraya çıkıyor. Oğlum bu. Sinirim bozuluyor. Ya kır şunu ya. Ya uf. Ben burada odun kürek yaparım ya. Boşuna mı odun var? Bir blok yeter ya. Nereye düştü o da? Allah Allah. Ne kadar karmaşık bir yolmuş. Kim yaptıysa bu yolu ağzına sıçarım. Neyse şuradan markete. Merhaba, senin adın neydi? Unutuyorum ya zaten. Merhaba Ali Bakkalcı.